Videoda mıyım? Tamam, videodaymış. Hay selam dostlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bekle, emin olmak istiyorum. Evet, videodaymışım. Hala videoda mıyım? Yanlış yerden kapatmış olmayayım. Tamam, videodayım. Bugün sizlerle birlikte jailbreak oynayacağım. Hadi abi jailbreak oynayalım. Şimdi yine şuradan gizlice kaçalım. Jailbreak'i çekmedim. Bir de bu sefer bilgisayardan oynayacağım. Kardeşim eğilerek yap. Yoksa polis görecek. Vallahi gördü. Selam. Yok lan, bu polis değilmiş. Selamünaleyküm gençlik. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Ben siz parti mi yapıyordunuz? <laughs> Lan oğlum, bunların yürümesinde bir sakınca mı var ya? Şöyle şöyle yürüyorlar. Hadi zıplayalım. Wingi wingi. Wii. Dikşini dikşini dikşini. Wii. Ne güzel. Allah. Basın oğlum, polis var ya. Polis var. Polis. Selam Nacette Pro. Nacette Pro. Gel lan buraya. Gel lan. Abi durmayın ya. Polisler ne biçim polisçilik oynuyorsunuz? Alayım. Ben de polis alacağım lan. Kanun namına durur la. Ben de polisim. Polis. Polis. Polis Yiğit. Bakalım benden nasıl bir polis olacak. Güzel mi kötü mü? Güzel olmuş. Bas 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 bas. Abi bir de öyle birinci. Ya bir kapıyı aç, kapıyı aç lan, kapıyı aç. Kardeşim bana yardım edin. Dikşin, dikşina, dikşina, dikşina. Abi ya boş ver değil. Neden kaçacağız? Bir. Onu söyleyeyim. İki, aklım yok. Kardeşim ne bakıyorsun öyle mırıldanmış bakıyorsun. O polis. O polis değil mi? Hay bisküvi oldu. Hay bisküvi oldu. Hay bisküvi oldu. Tamam, yürü lan yürü. Yürü. Ya! Şey benim polis olmana da pulam ya pulam ya. Kaçmak için başka bir yol daha var. Oha, polis gibi giymiş. Aslında ya polis. Ya oğlum ya, benim de ben polislik yapmadım ya. Polistim ama ben. Şuralara bakalım. Bazen de böyle içlerinden bir şeyler çıkabiliyor. Yapıyorsunuz kardeşim. Aa, kapı vallahi açıldı. Selam kardeşim, nasılsın? Şöyle key kartını alabilir miyim? Bir sakınca olur mu? Kardeşim nasıl tutuklarsın?
Ben de bu. Adam kendisi reset çekti valla. Vallahi abi yapıyordum. Hadi abi geç oğlum oradan da geç. Ama vallahi geçti. Vallahi bakla geçti. He. Geç böyle. Aa, tırmanmıyor. Abi ya benim animasyon robot ya. Bot animasyonlu olduğum için yapmıyor olabilir. Tırman. Tırmandı tırmandı. Ne fazla basamağınız varmış sizin de kardeşim. Buradan değil. Buradan evet. Aha vallahi kapı açık. Bas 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 bas. O vallahi açıkken geçtim. Ay şuradan dikkatlice yürüyeceğim. Abi dikkatlice yürü, dikkatlice, dikkatlice. Geçtim. Ama vallahi oğlum kapı açıkmış. Ama burada başka bir arkadaşımız olsa nasıl geçerdi? Kapı da açıkmış. Başka arkadaşlarınız da vardır. Onlar da gelir. Hop. Evet geçtim geçtim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştım. Şöyle açıp kapatabiliyor muyum? Ben yapamıyorum. Tabi açamıyoruz arkadaşlar. Burası sadece polisler için bir yer. Ya burada jailbreak paketler falan. Şuradan şu arabayı alalım. Camaro SCP VC. Verdi. Arabamın verdiği işim son. Şimdi Lamborghini'mi almaya gideyim. Lamborghini geliyorum. Lamborghini. Lamborghini geliyorum senin için. Ama önce silah alalım. Silah almadan polis yenemeyiz lan. Jailbreak'te. Oğlum mideme bir şey olmuş. Midemin bir böbürlenmesi var lan. Böbürlenme. Al sana bunu. Bunu al. Şunu da al. Umurumda değil oğlum. Hepsi, her şeyi rast. Bu. Oha vallahi bedava mı? Oğlum bak bilmiyordum. Vallahi C4'ün bedava olduğunu bilmiyordum. C4 mü gerçekten bu? Bu ne oğlum? Bu ne? Boing. Ne yapacağım? Q'ya bas dediğin. Boş ver. Hiç uğraşma. Daha iyidir. Şuradan şu kanatlı malzemeni bilmiyorum ama ondan da alacağım. Umurumda değil. Her şeyi satın alıyorum gidiyor. Dogs köpek mi? Köpekçi de mi var? Bak orayı yeniden keşfettim. Kardeşim aldım bayi. İyi günler. <laughs> Allah çalışan da yok. Bedavaya satın aldım. Param da yoktu. Hırsızım ama. Bu ne lan? Köpek de mi satın alabiliyorum? Hadi bir tane bekçi köpeği alayım kendime. Banka soyarken bankamı o soyar.
Ay oğlum, altıma yapacağım valla. Selamünaleyküm. Adopt. Ama oğlum bunların bir tanesini alalım. Şunu alalım. 80 bin lira mı? Çıldırdın galiba sen ya. Birazcık daha ucuz ama param yetmez. Ben tüm paramı... Oğlum ya, keşke yeni gelen şu roketi alsaydım. 50.000 TL jetpack de alabiliyormuşuz. Bak. Hıp hızlı ol, hıp hızlı. Win, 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 n, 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 t, t, t. Di, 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 di. Ağzımla efekt yapmayı bilmiyorum. Çıkabiliyorum. Bye herkese kardeşlerim. Efsane bir dekorapanyos oldu. Dekorapanyos. Ne biçim söyledim lan? Dekorapanyos. Bu nasıl böyle basarak basarak gider? Uy, uçup git. Abi artık şöyle bir güncelleme oldu. Açık olduğunda oranın bölmenin rengi de değişiyor. Abi her yer kapanmış ama ben nereye soyacağım? Nereye soyacağım lan? Söyle nereye soyacağım? Şu araba yeri neresiymiş? Çok merak ettim, hiç gitmedim. He, bankanın arabasını diyor. Selam, sen polis amca olmalısın. <laughs> Polis amca, bana elindeki tüm mücevherleri kaç liraya satarsın? Hadi 5 liraya bozuşuruz. Selam kardeş, senin ne olduğunu sor. Ben de gireyim. Kardeşim burası neresi senin dev apartmanın mı? Selam abi. Ne milyoner misin? What? Alınmıyor ya bunlar. Bu evi hiç keşfetmemiştim. Kanki sen mi satın aldın lan burayı? Kaç TL verdin kardeş? Bozuşuruz. Güzel vermiş ya, benim gitmem gerek, banka soymam gerek, daha işlerim var kardeş. Hemen yönünü tutmuşsun sen de kardeşim. Açık bir yer olana kadar burada bekle.
O Lamborghini dediği hiçbir What? Yok, benim kafam karman çorman. Aa beni dur lan, arkada mıyım lan ben? Şu anda hiçbir yere açık değil. Hayır, şöyle sırasıyla gezeceğiz. Yeşil olana kadar gezeceğim. Bir bölme yeşil olmazsa abi orayı soyamam. Abi iki tane banka yeri soyacağız, çıkacağız, gideceğiz lan. Bu videoya kadar uzatamam. Bozuk.